Yeni bir doktor geldi. Bir saat kadar onunla görüştüler.
Ne dedi bari yani konuştu mu? Var mı bir gelişme?
Vallahi beni içeri almadılar ama ne bileyim bana yeni bir şey yokmuş gibi geldi. Boşa kürek çekiyoruz sanki.
Ya Nebahat saçma sapan konuşma Allah aşkına ya. Ya doktor musun sen yani? Hani bu konudaki bilgin ne? Sen bana söyle yani. Nedir bu konudaki bilgin ne senin?
Öyle hissettim işte Akif. Ne bileyim belki de çaresizlikten saçmalıyorum. Hem zaten benim Cenevre'de artık daha fazla kalmama gerek yokmuş. Öyle söylediler. Refakat sürem dolmuş.
Anne bak zaten bana sormadan aldınız bu kararı. Eğer bir gelişme olmayacak falan diyorsan al gel Melisa'yı. Ya da çıkayım ben alayım geleyim size.
Ya oğlum sen de saçma sapan konuşma Allah aşkına. Cahil cahil ya. Kaç bin euro para verdik evladım oraya biz. Kardeşinin başında kaç tane profesör var. Sen niye annenin lafıyla böyle hareket ediyorsun anlamıyorum ki yani.
Oğlum dur biraz. Baban haklı. Bekleyelim belki vardır bir bildikleri. Bakalım göreceğiz artık ne olacak.
Kapının önündeyim. Dışarı gelir misin?
Ya ne boş. Sen şimdi buraya dönünce senin arkadaşın vardı ya orada. O şimdi arkadaşın orada iletişim halinde olacak değil mi doktorlarla?
Tabii tabii. Sibel benim çok yakınımdır, kardeşim gibi. Siz hiç merak etmeyin ben Melisa'yı yalnız bırakmam dedi ama... Yani artık sık sık gelip gideceğiz. Başka çaremiz yok.
Öyle.
Süsen.
Kaan çok kötü bir şey oldu. Ömer ve Oğulcan beni kazanın olduğu yere götürdüler.
Nasıl yani? Niye?
Ya kazanın nasıl olduğunu çözmeye çalışıyorlar. Her yere ilan astılar. Sosyal medya hesabını bunu paylaştılar ya. Bu işin peşini bırakmayacaklar. Ya niye böyle boş boş bakıyorsun? Yakalanacağız.
Ya Süsen niye yakalanalım? Niye yakalanalım Süsen? Saçmalama.
Her yere ilan astılar diyorum sana.
Süsen. Ne oluyor gece vakti böyle?
Ömer ve Oğulcan kazayı araştırıyorlar Akif amca. Ya gören biri var mı falan diye bakıyorlar.
Ha iyi. Araştırsınlar. Gören kimse yok ki kızım. Sen niye böyle panikledin?
Ya biri gördüyse? Ya biri bir şey söylerse? Ya ben hapse girebilirim. Ömrümün geri kalanını dört duvar arasında geçirebilirim. Siz bunun farkında mısınız ya?
Biz bunun farkındayız evladım. Biz bunun farkındayız. Az daha bağırırsan bütün mahallede farkına varacak. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Sen bana güven ya. Bir şey olmayacak. Allah Allah. Bir sakin ol ya.
Hayır. Ben sakin falan olamıyorum ya. Her şeyi o gün gidip polise anlatmalıydık. Ya Kadir ters yöndeydi. Bize doğru sürdü ya. O da suçlu. Bunların hepsini gidip söylemeliydik.
İşte öyle anlatmalıydıkla söylemeliydik de olmaz bu iş. Keşke eksen bitmezmiş. Geçti artık. İş işten geçti. Anladın mı güzel kızım benim? Artık şu saatten sonra yapacak bir şey yok. Kimse görmedi. Bana güveneceksin. Bir şey olmayacak diyorum sana ya. Allah Allah.
Yakalanmayacak mıyız yani?
Yakalanmazsın, merak etme. Ama böyle gelip de gece vakti aptal aptal panik atak krizleri geçirirsen ona söz veremeyeceğim yani. Ya ağzından bir laf kaçırırsan vallahi billahi hapse atarlar seni kızım bak. Hapse atarlar, ondan sonra o delikten seni Akif Atakul bile çıkartamaz.
Anladım.
Heh, iyi. Ne yapıyoruz demek ki? Sakin oluyoruz. Sakin sakin evimize gidiyoruz. Tamam mı güzel kızım?
Tamam. Sakinim.
Haydi bakalım o zaman. Hayra karşı. Hadi canım.
Korkarsan falan beni arayabilirsin.
Sağ ol.
Şişt. Bak ben bu kıza hiç güvenmiyorum ha. Bunun böyle olanları anlatacağı biri var mı okulda? Erkek arkadaşı, sevgilisi filan.
Vallahi bildiğim kadarıyla yok. Ben ilkokula geldiğim zaman benden hoşlanmıştı ama sonra ne oldu bilmiyorum.
Senden mi hoşlandı?
Senden gen aldık sonuçta yani. Kızlar seviyor.
Severler. Severler oğlum. Severler işte. O zaman bunu kullanacağız şimdi.
Nasıl yani?
Nasıl yanisi mi var oğlum? İşte yani sürekli yanında yörende olsun. Sadece başıboş bırakma. Anladın mı beni?
Anladım.
Ha, çok güzel ya. Flört reis ol biraz ya. <laughs> Allah Allah.
Pardon da gecenin bu saatinde kapının önünde ne yaptığınızı sorabilir miyim acaba?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz oğlum? Bir şey yapmıyoruz Allah Allah. Ben hava almaya çıktım. Kaan da sağ olsun evdeki çöpleri dökmeye çıkmış. İşte öyle karşılaştık. Kusura bakma Kaan'cığım. Senin abin böyle şeyleri bilmez. Kendisi mürebbiyelerle, dadılarla büyüdüğü için ev işleriyle pek alakası yoktur. Öyle değil mi? Doğru Atakul.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.